Evet, hayırlı akşamlar değerli HaberKurt TV izleyicileri. Bugün 30 Temmuz 2020 Arife günündeyiz. Bugün konuğum YouTube'da sayın değerli gazeteci yazar Ertuğrul Kalafat. Bundan sonra her program öncesi günün program akışı ile ilgili yayın yapacak olan moderatörümüz de bugünkü konunun ne olduğunu, yayınımızın amacının ya da yayın konuklarımızın kim olduğu ile ilgili bilgi alışverişi yapacağız. Ertuğrul Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben de izleyicilerimize iyi akşamlar diliyorum.
Şimdi değerli hocam, bu akşam 3 konuğunuz var.
Hoş geldiniz.
Kürşat Cebeci, Sayın Halise Arpacı ve Ayhan Akman Andaç. Bu akşam Ertuğrul Kalafat ile Türkiye'nin yayın konusunun ne olacak? Bugün hangi konuları konuşacağız Ertuğrul Kalafat'la Türkiye programında? Bu konuda seyircilerimize bilgi verirseniz sevinirim.
Tabii memnuniyetle. Haberkurt ailesi olarak sizlerin duygu ve düşüncelerinize tercümanı olmak, ilkeli, dürüst bir yayın politikası takip etmek için evet bugün sizlerle burada bir aradayız değerli arkadaşlar. Biraz önce Levent kardeşimin de dediği gibi bugün yine birbirinden değerli 3 önemli konuğum var. İzmir'den Kürşat Cebeci, Ankara'dan Halise Arpacı ve Konya'dan Ayhan Akman. Ne konuşacağız? Parti içi demokrasiyi konuşacağız. Yanlışların düzeltecek irade neler olabilir, çözüm önerileri, bunları konuşacağız. Bunun haricinde bu üç arkadaşımızın verdiği siyasi mücadeleyi konuşacağız. Programın ikinci bölümünde ise İki kadın konuğum olduğu için kadın cinayetlerinden de biraz bahsedeceğiz tabii. Evet.
Evet Ertuğrul Hocam, HaberKurt TV yayın anlayışı sizin de bildiğiniz gibi genel olarak tüm sözlere, tüm fikirlere, tüm ideolojilere açık bir kanal. Lakin sizin İYİ Parti üzerinde bir eleştiri amaçlı yayın yaptığınızla ilgili bu şekilde bir söylem var. Ki ben sizi tanıyorum. Genel olarak herkese söz vermeye çalışan çok değerli bir yazarımızsınız. Bu konuda değerli izleyicilerimize yayın politikanızı anlatır mısınız?
Tabii bizler doğruları ifade ettiğimiz gibi, güzel yapılan her şeyi desteklediğimiz gibi yanlışları da, haksızlıkları da dile getiriyoruz. Bize bu konuda çok büyük serzenişler geliyor. Bizi arayan insanlar, mail atan insanlar, telefondan bizzat arayan insanlar şikayetlerini ifade ediyorlar. Yetkililere ulaşamadıklarından bahsediyorlar. Genel merkezin kendi sıkıntılarına çözüm bulamadıklarını söylüyorlar. Ki bu konuda da onların tercümanı olmaya çalışıyorum. Seslerine işte ses veriyorum. Bazı arkadaşlarımız tabii bunu partiye zarar verecek bir yayın politikası gibi görebilir. Aslında biz faydalı bir iş yapıyoruz. Mesela <clears throat> bir olayı çözerseniz o olay rahata kavuşur. Bakınız dün Isparta'da bir il başkanı, 7 ilçe başkanı istifa etti.
Evet.
Geçen hafta Hatay'da 4 yolda 9 tane, 8 tane meclis üyemiz istifa etti. Yani ben bunları istifa ettiren ben değilim. Demek ki ortada sorunlar var. Bu sorunları çözmek lazım. Nitekim İstanbul Kongresi'nden sonra da çok büyük dalgalanmalar oldu. Mesela bir tanesi bana mesaj attı. Orada Kağıthane'de 5 tane meclis üyemiz var. Bu meclis üyesinden bir tanesi Ercan Erdoğan, AKP'li meclis üyeleriyle beraber faaliyet yapıyormuş. Bunu şikayet etmiş diğer 4 İYİ Partili meclis üyesi Buğra Bey'e. Buğra Bey de bunu ihraç etme kararı almış, disiplin kuruluna sevk etmiş. Hatta Yeni Çağ Gazetesi'de yazmış. Ama ne gariptir ki bir ceza almadığı gibi sanki mükafatlandırılmış gibi ne yapmışlar? Bu İstanbul Kongresi'nde Sayın Ercan Erdoğan'ın üst kurul delegesi yazmışlar.
Yani hocam aslında sizin yaptığınız kendi mesleğiniz olan araştırmacı yazar mesleğine uygun olarak haber niteliği taşıyan ya da sesini duyurmak isteyen, haksızlığa ya da doğru yapılmış her işi ben yayınıma çıkarırım.
Şimdi
Ertuğrul Kalafat ile Türkiye programının Haberkurt'taki bütün platformu budur diyorsunuz. Doğru muyum hocam?
tabii yani biz sadece
Yoksa bir İYİ Parti'ye karşı bir kasıt ya da işte ben İYİ Parti'yi kötüleyeyim ya da şu partiyi kötüleyeyim gibi bir niyetiniz de olmadı. Çok açık aslında ortada.
yani öyle bir şey olabilmesi için benim İYİ Parti'den beklentilerim olması lazım. Bir yerlere aday olmam lazım. Benim art niyetli bir insan olmam lazım. Ben art niyetli bir insan değilim. Dolayısıyla şikayetlerin yukarıya ulaştırılmasında biraz katkım olsun istiyorum. İnsanların işte dertlerini dinliyorum ve yazıyorum bunları. İşte yaptığımız programlarla duyurmaya çalışıyoruz. Yukarıdaki insanlar da eğer bunları duyuyorsa bir şekilde çözüme kavuşturmak için harekete geçerler diye düşünüyorum.
Evet.
Nitekim bazı yayınlarımızdan sonra arayanlar da olmuştur. Evet.
Peki hocam bu akşamın tabii ki bir soru hazırlamıştırsınız. Kafanızda programla ilgili bir gidişat senaryosu vardır. Bu akşamın konuklarınızdan duymak isteyeceğiniz ve seyircilerimizin merak ettiği ana soru nedir? Üç konuğumuza da soracağınız en önemli soru size göre bu akşam hangisi?
Parti içi demokrasi. Yani genel bir değerlendirmelerini isteyeceğim. Türkiye'deki siyasi partilerde lider sultası ve biat kültürünün sebep sonuç ilişkisini soracağım. Sonra İYİ Parti'ye geleceğim. İYİ Parti'deki suların neden durulmadığını, nitekim bu arkadaş, üç arkadaşımız da daha önce kurucu, İYİ Parti'de kuruculuk yapmış insanlar ama bugün kıyıya köşeye itilmiş ve artık sesleri duyulmayan arkadaşlarımız, onların seslerini biz duyuracağız inşallah. Ve karşılıklı sevgi, saygı, hoşgörü içerisinde bir program olacağını tahmin ediyorum.
İnşallah. Peki hocam, HaberKurt TV'de yaklaşık 1,5 aydan beri yayın yapıyorsunuz. Çok değerli konuklarınız oldu. Gerçekten üst kademede olan insanlar, sürekli televizyon önünde olan insanlar da yayın konunuz oldu. Bunu seyircilerimizin anlaması için soruyorum size. Biz Haberkurt ailesi olarak kanal platformundan size şunu yapın, şu konukla şöyle konuşun, sakın bunu çıkartmayın. Ya da şu konuyu çıkartın da işte ortalık kızışın gibi bir talep geldi mi?
Kesinlikle yani ne sizin şahsınızdan ne de dışarıdan bizi yönlendirecek en ufak bir etki oluşmuş değil. Kendi hür irademizle biz bu yayınları yapıyoruz. Konuklarımızı da kendimiz buluyoruz. Soruları da kendimiz hazırlıyoruz. Bu yüzden herkes müsterih olsun. Yani İYİ Parti'ye yönelik eleştirileri yapmak için faaliyet yapan bir kanal değiliz. İnşallah diğer siyasi partilerde olan gelişmeleri de zaman zaman alacağımız konuklarla yayınlayacağız ve siz de göreceksiniz. Evet.
Peki hocam, çok teşekkür ediyorum. Değerli izleyicilerimiz, 21.30'da Ertuğrul Kalafat ile Türkiye programının bu akşamki konukları bir kez daha Aydan Akman Andaç, Sayın Kürşat Cebeci ve Sayın Halise Arpacı olacak.
Rica ederim.
Güzel bir yayın olmasını temenni ediyorum. Size de başarılar diliyorum. Eklemek istediğiniz son bir şey var ise buyurun, söz sizde. Sonra yayınımızı kapatalım.
Teşekkür ediyorum. 21.30'da HaberKurt TV ekranlarında buluşmak üzere. Hepinize sevgi saygılar sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Hayırlı akşamlar. Çok teşekkür